Kasko caiz midir diye bir arkadaşımız sormuş. Muhterem arkadaşlar, sigorta işlemlerini genel olarak incelediğimiz, baktığımız zaman da e, bunlarda İslam fıkhına uymayan, İslam fıkhının temel kaidelerine aykırı bir takım mahzurlar müşahede ediyoruz, görüyoruz. Yani mesela soru buna yönelik geldiği için bir kaskoyu ele alacak olursak, mesela diyelim İslam fıkhında yapılan akitte bir cehaletin bulunmaması lazım ki işte kullu cehaletin hâzihi sıfatuhâ temna'ul cevaze. Yani tarafları nizaya götürecek olan, götürebilecek potansiyelde olan her bir meçhuliyet, bilinmezlik akdi fesada götürür. E mesela kaskoya baktığımız zaman işte belli aralıklarla ödemiş olduğunuz para daha sonradan size geri dönüşümüyle alakalı bir meçhuliyet vardır. Yani belki insan ömür boyu herhangi bir kasko şirketine yatırım yapacak, yani para ödeyecektir. Ancak hiçbir işine yaramayacaktır. Hiçbir şekilde kaza filan geçirmeyecektir. Ve böylece e, burada olup olmayacağına yönelik bir meçhuliyet var ki bu meçhuliyet İslam fıkhında e, yani akitlerde bir arıza olarak tespit edilir. Diğer taraftan baktığımız zaman yani vermiş olduğunuz mesela paranın karşılığında almış olduğunuz şey garantidir ki bu soyut bir şeydir. Böyle bir şeyin mahallül akit olması, mahallül bey olması, mal olabilmesi hiçbir şekilde zaten düşünülemez. Diğer taraftan mesela siz parayı ödediğiniz zaman yüz lira para veriyorsunuz. O ay diyelim bin liralık bir kaza geçirdiğiniz zaman da bu bir nevi la te'kulu emmalekum beynekum bil batıl. Batıl. Yani batılla birlikte karşı taraftaki karşı tarafın malını yemek anlamına geliyor ki bu ayeti kerime zaten bu gibi şeylerden bahsediyor. Ee, velev ki onun rızası olsa bile yani rıza her yerde ne olmaz? Geçerli bir sebep olmaz. Eğer fıkıhta şayet fıkhın temel kaidelerine aykırı bir işleyiş varsa orada tarafların razı olması bir şeyi değiştirmez arkadaşlar. Bu işin tabii ki duygusal boyutudur. Diğer yandan mesela ödemiş olduğunuz para, bunun daha sonra size geri dönüşümü kar olarak, tekrardan para olarak yapıldığı için aynı miktarda olacak olsa bu ne olur? Riben nesa olacaktır. Fazla miktarda olacak olursa bu ribel fadıl olacaktır. Yani birçok pencereden baktığınız zaman, birçok açıdan baktığınız zaman da kasko gibi işlemlerde e, Birçok arızalar vardır. Bu yüzden bunlar caiz değildir arkadaşlar. Ancak cevaz verilen bir takım sigorta çeşitleri var. Özel sigortalar değil de burada isim vermek doğru olmaz. O verilen efendim sigorta şekillerinde e, kaskodan bunu ayıran şey nedir diye bir soru gelecek olursa e, buradaki tek ayırıcı olan hususiyet taavundur. Yani bu şekilde olacak olan bir e, efendim muamelede taavun olup da kar güdülmeyecek, kar amacı yoksa, kar amacı güdülmüyorsa, taavun maksatlı yapılıyorsa yardımlaşma amacıyla birlikte, o zaman bunda bir beis olmayacaktır. Ama herhangi bir taraftan mesela kasko şirketleri tamamen kar amaçlı kurulmuş olan şirketlerdir. Onun için bu akit zaten bu mahsurlardan dolayı da hiçbir şekilde caiz olmaz. Ama diğer türlü mesela sırf devletten artı primle birlikte aylık prim alarak ayakta duran kurumların mesela yapmış olduğu sigortalar kar amacı gütmediği için, en azından bu şekilde bilgi verilip böyle söylendiği için buna cevaz verilmiştir. Aradaki farkı bu şekilde fark etmek gerekir. Sözün burasında bir hususu daha e, hatırlatmak ve belirtmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar işte kasko gibi veyahut da vesaire diğer günlük muamelelerimizle alakalı sorular geliyor ve bu sorulara caiz değil şeklinde bir fetva verildiği zaman insanımızda ya hayatı zorlaştırıyorsunuz, bu kadar bu işi zorlaştırmayın, nereden çıkardınız, niçin caiz olmasın, bu efendim sonuçta bir yardımlaşma değil midir, ee, niye caiz olmasın, bence şöyledir, bence böyledir gibi bir sürü gürültüler kopuyor. Yani bunlara aldırış edilmez, edilecek bir tarafı da yoktur, ciddiye alınacak bir tarafı da yok bunların. Ancak şunu söylemek istiyorum. En azından şu hususu belirtmek lazım arkadaşlar. Yani hangi bir şirket günümüzde herhangi bir işi yaparken yahu biz Müslümanız, bu işi İslam fıkhına uygun şekilde yapalım, gidelim bu işi fıkıhta ihtisas yapmış hoca efendilerle istişare edelim. Onlar bize bu işin nasıl olabileceklerine yönelik bir şey çizsinler, bir istikamet tayin etsinler, biz de ona göre bunu yapalım diyor, demiyor. Böyle bir şey yok. Zaten bütün muamelelerimiz, sıkıntı burada arkadaşlar. Bütün muamelelerimiz kapitalizmin gerçek saydığı, realite demiş olduğu sözde hakikatlere göre Kendi gerçeklerine göre belirlenmiş. Alışverişimiz böyle, muamelelerimiz böyle. Efendim anlayışımız da yavaş yavaş oraya doğru meyleder bir hal aldı zaten. E böyle olunca ne oluyor arkadaşlar? Biz şu anda İslam fıkhından, İslam'dan fetva alarak iş yapmıyoruz. Bilakis bir işi yapıyoruz. Bir iş çıkıyor, İslam'a sormadan çıkıyor. Peki, fık, peki fıkıh bizim hayatımızda nerede duruyor? Bugün güncel olarak yaptığımız, uyguladığımız işlere çözüm üretme mekanizması haline gelmiş. Yani biz işi yapacağız, İslam'a sormayacağız. Ne olacak? İslam bize kapitalizmin getirmiş olduğu ne kadar muamele varsa, ne kadar sistem vesaire varsa İslam bunlara çözüm üretecek. Sıkıntı burada. İslam fıkhı da diyor ki ben bunlara çözüm üretmek zorunda değilim. Çünkü İslam arkadaşlar herhangi bir sisteme, herhangi bir anlayışa, beşeri ideolojilere yama edilecek haşa basit bir e, dinden bahsetmiyoruz ya. İslam dört bir ucu mamur, ucu başı mamur. Yani Allah'ın yegane katında hak saymış olduğu dindir. İslam'ın muamelata yönelik ahkamı var. Bunları anlatacağız. Bunlara göre hüküm vereceğiz. E biz gider de işin başında İslam'a sormazsak, fıkha sormazsak daha sonradan efendim niye hiçbir şeye cevaz vermiyorsunuz? Onu böyle değil de şöyle sorman lazım bir Müslüman olarak. Yani madem bunlar caiz değil, hocam o zaman bizim durumumuz iyi değil. Biz hiçbir şeyi İslam'a göre yapmıyoruz demek. Değil mi? Müslümanlar olarak üretmiş olduğumuz ne kadar efendim alışveriş şekli vesaire varsa e bunlar o zaman birçoğu İslam'a uymuyor. Burayı sorgulaman lazım. İşi ters taraftan kurarak dünyayı öncelemişiz. Dünyamız olacak, bu işe konulacağız, daha çok kazanacağız, daha çok rant elde edeceğiz, kar elde edeceğiz. E İslam önümüze engel olarak çıktığı zaman ya nereden çıktı canım bu, öyle şey mi olur? Arkadaşlar bu dindarlık değil. Bu bir Müslümana yakışmaz. Yani bir Hristiyan bile kendi dininin bir takım kaidelerine teslimiyet gösterecek. Yahudi bu noktada titiz davranacak. Müslüman dinini tahrif etme pahasına dünyasını imar edecek, dünyasını abad edecek. Yani vallahi bu bir Müslüman tavrı değildir, olamaz.